Merhaba, bugün 14 Kasım sabah Ay Plüton ile kare açı yapıyor. Ay Plüton kare transiti derinlere gömülmüş duyguların açığa çıkmasıyla zorlayıcı ve yıkıcı davranışlara yol açabilir. Bu tür yoğun duyguları veya tepkileri kontrol etmek zordur. Ancak onları bilinçaltınızdan çıkarmak iyileştiricidir. Aile veya partnerlerle duygusal güç mücadeleleri yaşanabilir ve bu mücadeleler ani ve oldukça acımasız bir hal alabilir. Kıskançlık, manipülasyon, suçluluk duygusu, zorbalık, cinsel istismar veya aile içi şiddet söz konusu olabilir. Herhangi bir ilişki krizinde ister fail ister kurban olun, bu zorluk dönüşmek ve gelişmek için bir fırsata dönüştürülebilir. Bilinçli farkındalık, bağnazlık, ırkçılık, korkular ve fobiler, bağımlılık ve cinsel sorunlar gibi insan doğasının diğer karanlık alanlarıyla başa çıkmaya yardımcı olacaktır. Aile sırları açığa çıkabilir. Bu da yüzleştirici olabilir veya sınırları ya da utanç verici alışkanlıklarınız toplum içinde ifşa olabilir. Durum ne olursa olsun bu transit kötü alışkanlıkların veya davranışların ortadan kaldırılmasına ve duygularınızda ve iletişiminizde olumlu bir dönüşüme yol açabilir. Ardından Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Transit Ay Boğa'da olduğunda kendinizi sevdiğiniz şeyleri yerken, içerken, tembellik yaparken bulabilirsiniz. Kilo almak istemiyorsanız da yediğiniz, içtiğiniz şeylere, özellikle karbonhidrata dikkat etmelisiniz. Huzurunuzu kaçıracak şeylerden olabildiğince uzak kalmak isteyeceksiniz. Maddiyat, paranız önem kazanacaktır. Bir şeylere sahip olmak için ağır ama kararlı davranabilirsiniz. Ay Boğa burcundan geçtiğinde duygusal enerjiler genellikle istikrarlı ve nispeten de sakindir. İnşa etme ve güvenlik arayışı içinde olmanız normaldir. Bu durumda ilerlemeyi pekiştirmek ve statükonun tadını çıkartmak için bu ay geçişini kullanmanızı öneririm. Boğa şehvetli bir toprak burcudur. Bu nedenle de Ay Boğa'dan geçtiğinde şehvet ve konfor gündeminizin üst sıralarında yer alacaktır. Sevdiklerinizi bunu göstermek, onlarla kucaklaşmak ve samimi eğlence için bugünleri değerlendirebilirsiniz. Ay Boğa burcundan geçişi sırası esnasında kolay kolay öfkelenmezsiniz. Ancak öfkeniz alevlendiğinde de bastırmak çok zor olacaktır.
Bu dönemde sıkı çalışmak ve her şeyi sağlama almak en iyisi olacak. Enerjiniz her ne kadar üretken ve yaratıcı olsa da bu dönemde yeni şeylere başlamanız kolay olmayacaktır. Bu enerjiniz uzun vadeli sürekli çabalar gerektiren işler için elverişli olduğundan bu geçiş sırasında işlerinizde hızlı bir düzeltme beklemeyin lütfen. Öğleden sonra Ay Mars ile kare açı yapıyor olacak. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verebilir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için de mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirecektir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki dürtüsel hareket etme dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı, sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. Bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatsızlık beklenebilir. Size acı veren ya da kendinizi tehdit altında hissetmenize neden olan şeylerle yüzleşmek için cesaret gereklidir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretidir. Ardından da Ay Venüs ile üçgen açı yapıyor olacak. Transit ayın Venüs'le üçgen açısı sevgi, şefkat, uyum ve dostluk getirir. Rahatlamak ve sevdiklerinizle eğlenmek için mükemmel bir zaman. Sevgi dolu ve anlayışlı ruh haliniz sizi popüler kılacak ve kolayca yeni arkadaşlar edinebilirsiniz. Bu flört için de mükemmel bir zaman. Çünkü çekiciliğiniz ve güzelliğiniz gerçek, dürüst aşkı çekecektir. Dokunmaya karşı artan duygusal duyarlılığınız nedeniyle de seks daha samimi, romantik ve keyifli gelebilir. Venüs'le üçgen açı yapan ay çok anaçtır.
Bu yüzden de bebek yapmak, bebek sahibi olmak ve bebek emzirmek için doğru zamandır. Ailenizi beslemek ve korumak isteyeceksiniz. Hepsinden de önemlisi onları kucaklamak ve öpmek, onlara nezaket, sevgi ve şefkat göstermek isteyeceksiniz. Bu iyilik veya borç istemek için de mükemmel bir zaman. Çünkü başkalarının size hayır demesi bu açıda zordur. Ay Venüs transiti eğlence ve boş zaman aktiviteleri için idealdir. Tatil rezervasyonu yapabilir ya da tatile çıkabilir, hediye alıp verebilir, oyun oynayabilir, film izleyebilir ya da bir Luna Park'a en azından gidebilirsiniz. İnsanları evinizde eğlendirmek de büyük bir sevinç kaynağı olacaktır. Yaratıcı, sanatsal ve müzikal potansiyeliniz şimdi açığa çıkıyor. Neden biraz ev dekorasyonu, bahçecilik, örgü veya dikiş denemiyorsunuz? Aynı zamanda iyi bir moda anlayışınız ve güzelliği takdir etme yeteneğiniz de olmalı. Bu transit alışveriş ve genel olarak da para harcamayı da destekleyen bir transit. Moda, kozmetik, mücevher, sağlık ve güzellik ürünleri için alışveriş yapabilirsiniz. Kendinizi bir işte makyaj, masaj veya yeni bir saç modeliyle şımartabilirsiniz. Rahatlama, eğlenme ve parti zamanı, bu suçluluk hissetmeden kendinize müsamaha göstermeniz gereken bir zaman. Ancak tatlı yiyecekler ve alkol kullanıyorsanız kısa süre içinde kendinizi bu konuda suçlu hissedebilirsiniz. Kendinizi iş için motive etmek bu rahat geçişle ilgili bir başka potansiyel sorundur diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.